Herkese merhaba. Zamir konusunun ikinci bölümündeyiz ve bu videoda hem ek halindeki zamirleri hem de yapısı bakımından zamirleri inceleyeceğiz. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Ek halindeki zamirlerde bir iyelik zamirini görürüz, bir de ilgi zamirini. İyelik zamiri neymiş bir ona bakalım. Aslında çok da bilmediğimiz bir konu değil. Bu nedenle Türkçeyi çok gözde büyütmemek lazım. Tabii çok da hafife almamak gerekli. İyelik zamiri dediğimiz aslına bakarsak iyelik yani tamlanan ekini almış isimlerdir. Yani siz herhangi bir yerde iyelik ekini gördüyseniz burada hemen iyelik zamiri vardır diyebilirsiniz. Peki iyelik eki neydi? İsimlere geliyordu ve onların neye, kime ait olduğunu belirtiyorlardı. Bakalım, öğretmenimiz az önce sınıftan çıktı cümlesinde. Şimdi bizim öğretmenimiz diyebiliyoruz değil mi? O halde buradaki ek aslında bir iyelik eki. İyelik eki varsa ya da bir diğer adıyla tamlanan eki varsa burada iyelik zamiri var diyebiliriz. Demek ki biz iyelik zamirini arıyorsak eğer iyelik eki bir diğer adıyla tamlanan eki almış olan sözcükleri arayacağız. Yani size soruda ha iyelik zamirini sormuş, ha iyelik ekini, ha tamlanan ekini, hepsi aynı şey. Gözlerin gönlümde açan nergisler cümlesine bakalım. Senin gözlerin diyebiliyorum değil mi? O halde buradaki benim iyelik ekim bir diğer adıyla iyelik zamiri. Ya da gönlümde derken burada benim gönlüm diyebiliyorum. Gönlün kime ait olduğunu öğrendim. Yani iyelik eki bir diğer adıyla iyelik zamiri elbette. Bakalım düşüncenin yanlışlığını anlatmaya çalışıyordu cümlesi üstünden bir konuşalım. Şimdi senin düşüncenin şeklinde kullanabiliyorum ben bunu değil mi? Senin düşüncendeki bu ne? O zaman burada benim iyelik zamirimi oluşturacak. Peki yanlışlığı sözcüğünde şu i'ye bakalım. Onun yanlışlığı diyebilir miyim? Düşüncenin sözcüğü yerine onun getirebilirim değil mi? Düşüncenin yanlışlığı, onun yanlışlığı. O halde buradaki yine benim iyelik ekim. Demek ki her biri iyelik zamiri diyebilirim. Peki matbaanın bulunması edebi eserlerde ulaşımı kolaylaştırmıştır cümlesi var bir de. Hocam şimdi burada da nın nin eki vardı düşüncenin de. Matbaanın kısmında da nın nin var. O zaman buradaki ne de hemen iyelik zamiri midir? Elbette hayır. Bak kelimeyi inceleyelim. Sözcüğümüzün kökü matbaa ve ardından ın in diye gelen ek benim aslında tamlayan bir diğer adıyla ilgi ekim. Buradaki n sadece kaynaştırma ünsüzüm. Çünkü matbaanın bulunması diye bak bir ilgi kurmuş arada. O halde buradaki sadece kaynaştırma ünsüzü yani iyelik zamiri yok diyeceğiz. Ama matbaanın bulunması yerine onun bulunması diye kullanabilirim değil mi? O halde buradaki ı kesinlikle iyelik eki, dolayısıyla da iyelik zamiri diyebiliriz.
İlgi zamirinde neyden bahsediyoruz? Bitişik yazılan ki'den bahsediyoruz. Yani bir ismin yerini tutan ki olacak burada. Masanın örtüsü yeni, sehpanın örtüsü eskimiş diye bir cümlemiz var. Ben burada sehpanın örtüsü yerine, masanın örtüsü yeni, sehpanın ki eskimiş dersem, bak buradaki ki ekim benim örtü isminin yerini tuttu. Zamirler zaten ismin yerini tutan sözcükler ya da ekler değil miydi? Buradaki ki de örtü isminin yerini tuttuğuna göre bizim ilgi zamirimiz diyebiliriz. Sizin bahçenin ağaçları hemen kurumuş ama komşununki hala yemyeşil derken, buradaki ki aslında neyi kastetti ya da hangi ismin yerini tuttu? Komşunun ağaçları. Ağaçlar isminin yerini tuttuğuna göre elbette ilgi zamirimiz. Ya da Akdeniz'in suları Karadeniz'inkinden sıcaktır dediğimizde kastettiğimiz buradaki ki ekiyle Karadeniz'in suları kısmı. Yine bir ismin yerini tuttuğundan elbette ilgi zamiri. Benimkiyle seninki bir olmuş onunkini dövüyor dediğinde burada kastettiği ne olabilir? Mesela benim çocuğum ile senin çocuğun bir olmuş, onun çocuğunu dövüyor değil mi? Burada her biri çocuk isminin yerini tuttuğundan ki'lerin yine bir ismin yerini tutmuş ek deriz ve elbette ilgi zamirimiz olur ki eki olduğu için. Ancak her gördüğümüz ki'de burada ilgi zamiri vardır diyemeyiz. Bak ağaçtaki kuşların nameleri insana huzur veriyordu dediğimde buradaki ki'yi kaldırıp ben yerine bir isim getiremem ki. Çünkü zaten ismi peşi sıra vermiş hemen. O halde burada ilgi zamiri yok diyeceğim. Ya da düşün ki şu an üniversitedesin dedim. Mesela ben bu ki'yi kaldırıp yerine bir isim getiremem ki. Ama seninki dediğimde mesela senin çocuğun yerine kullandık buradaki ki'yi. Burada senin çocuğun demek yerine seninki dediğimizden çocuk isminin yerini tuttuğundan bu ki evet ilgi zamiridir. Ancak düşün ki ağaçtaki derken bunlar ilgi zamiri değil. Yeri geldiğinde yine hepsini konuşacağız elbette. Gelelim zamirin yapısına. Herhangi bir sözcük türü için biz yapı dediğimizde hep basit, türemiş ve birleşikten bahsederiz. Ancak zamirde sadece basit ve birleşiği kullanacağız. Hadi hemen inceleyelim. Şimdi basit zamir dediğimiz ne aslında? Kök durumunda bulunan ya da sadece çekim eki almış zamirlerden bahsedeceğiz. Taraftar olarak biz onlardan çok farklıyız dediğimizde. Şimdi buradaki biz sözcüğü elbette bir kişi zamiri ve kök halinde geldiğinden basit zamir. Onlardan sözcüğündeki o da elbette kişi zamiri. Peşi sıra bir kaynaştırma ünsüzü, ardından çokluk ve ayrılma hali eklerimiz gelmiş. Her biri çekim eki olduğundan, yapım eki olmadığından elbette onlardan sözcüğü de basit bir zamir. Bu daha önce gördüğüm adam değildi cümlesinde. Bu sözcüğü yine bir zamir değil mi? İşaret yoluyla adam isminin yerini tuttu. O halde burada yine kök halinde olduğundan basit bir zamirden bahsedebiliriz.
Bunları daha geniş bir saksıya almalısın dediğimizde bunları sözcüğüyle kastettiği ne olabilir saksıdan da çıkarım yaparsak? Çiçeklerden bahsediyor değil mi? Çiçekleri daha geniş bir saksıya almalısın demek yerine bunları dedi. İşaret yoluyla çiçekler isminin yerini tuttu. O halde yine bir zamir evet ve bu zamirine bir tane kaynaştırma ünsüzü, çokluk eki ve belirtme hali ekimiz gelmiş. Her biri çekim eki olduğundan elbette yine basit bir zamir. Ancak türemiş zamirden bahsedemeyeceğiz biz. Az önce söylediğim hani tüm sözcük türleri için yapı dediğimizde basit, türemiş, birleşik diyoruz ancak zamirde türemişten bahsedemeyeceğiz demiştim ya, basit ve birleşikten bahsedeceğiz diye. Şimdi hemen nedenine bakalım. Zamirler yapım eki aldıklarında tür değiştirirler çünkü. Bensiz sözcüğünde olduğu gibi buradaki ben evet bir zamirdir. Ancak sızsiz eki geldiğinde artık bak zamir olmaktan çıkmış bir ismin yerini tutmadı burada. Hatta direkt isim bile diyebiliriz buna. Ya da bencil bir insan olmasının nedenleri varmış derken burada yine ben zamirini görüyoruz. Ancak gelen ekle beraber bu artık zamir olmaktan çıktı. Çünkü bir ismin yerini tutmadı. Hatta bak şuradaki insan isminin bir özelliği olarak geldi karşımıza. Ya da eşini kaybedince kimsesiz kaldı dediğimizde kimse sözcüğü bizim belgisiz zamirimiz evet. Ancak gelen yapım ekiyle beraber artık türü değişti. Bir ismin yerini tutan sözcük türü olmaktan yani zamir olmaktan çıktı bu haliyle. O yüzden biz türemiş yapılı sözcükleri kullanırken deriz ki mutlaka yapım eki almış olması lazım. Ancak zamirler yapım eki aldığında türünü değiştirdiğinden türemiş zamir yoktur. Ve son olarak gelelim birleşik zamirlere. Her birleşik sözcük türünde olduğu gibi bunlar da yine iki sözcüğün anlamca kaynaşarak birleşmesi yoluyla oluşacaklar ve elbette bunlar birer zamir olacak. Hiçbiri dediğimizde bak iki sözcüğün birleşiminden oluştu. Hiç ve biri. Ve elbette bu ismin yerini tutacak şekilde geldi. Hiçbiri daha önce parkuru tamamlayamadı. Belgisiz bir zamir olarak gördük bunu. Parkuru tamamlayamayanlar kimlerse onların isimlerinin yerini tuttu. Ya da birkaçı dediğimizde bak yine iki sözcükten oluştu. Birkaçı bahçede top oynuyordu. Bahçede top oynayan çocuklar olsun yine onların hangileri oynuyorsa onların isimlerinin yerini tutacak şekilde geldi. Ve iki sözcükten oluştuğundan elbette birleşik zamir. Arkadaşlarımın birçoğu yazın tatile gidiyor derken bak yine iki sözcüğün birleşiminden oluştu. Bu arkadaşlarımın birçoğu derken kimleri kastettiyse onların isimlerinin yerini tuttuğundan elbette yine zamir iki sözcükten oluştuğu için de birleşik zamir deriz. Böylelikle zamirler konusunun sonuna geliyoruz. Elbette yine bir alıştırma videomuz olacak zamirlerle ilgili. Ardından sıfatlarla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.